Fetih suresiyle kaderini fethet. Bazı kapılar vardır ki sadece akıllı bir planın yanında manevi bir destekle fethe döner. İşte böyle zamanlarda Fetih suresi ve istiğfar birlikte okunduğunda hem kalpteki hem de kaderdeki kilitleri açar. yedi günlük manevi fetih programı. Her gün sabah namazından sonra veya yatsıdan sonra uygulayın. bir. yüz defa istiğfar. Estağfirullah el-azim ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Geçmişin izlerini temizler, günah perdelerini kaldırır, nasibi açar. iki. Fetih Suresi. Bir defa oku veya dinle. Sadece zafere değil, gönle ferahlık, hayata bolluk getirir. üç. Ya Fettah. dört yüz seksen dokuz defa. Ebced'in gücüyle dua kapılarını zorla. Şimdi kalk ve başarmak istediğin şey için harekete geç. Unutma, bir işe başlamak başarmanın yarısıdır. Videoyu kaydetmeyi ve bir sevdiğine yollamayı unutma.